Arkadaşlar bugün ocağımın temizliğini yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok pis ve karışık. Yağ, sade yağ. Şimdi ocak temizliği yapmayı planladım. Ocağımı temizleyeceğim güzel gene. Yemek kızartma yaptığım için söyleme sahiptir. Temizleyeceğim şu anda. Şu anki halini gösteriyorum. Bir de temizledikten sonra göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ben kendim temizleyemediğim için torunuma temizleteceğim. Kolum sağlıklı olmadığından dolayı temizleteceğim. Bir de temizledikten sonra bakacağız. Şu anda gördüğünüz gibi çok temiz görünüyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Tertemiz olacak daha sonra. Şu anda gördüğünüz gibi sade yağ. Torunuma temizleteceğim. Ondan sonra birlikte bakacağız. Gördüğünüz gibi önce güzel yine temizleyeceğimiz malzememizi döküyoruz üstüne yağı çözsün diye. Cifimizi koyduk. Sileceğiz. Arkadaşlar şu anda ön temizlik yapılıyor. Sonra tekrardan bir daha silinecek. Şu anda kabası alınıyor. Çünkü çok yağlıydı. Yağlı bir şeyler yaptığım için ocak çok yağlanmıştı. Önce bir kat kabasını alıyor. Ondan sonra ikinci sıraya geçeceğiz.
Bayağı bir işçilik var bunda. Şu anda durulamasına geçtik arkadaşlar. Kabası bir alınacak. Tekrardan bir daha temizlenecek. Üzerinin kabasını şu anda alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok temiz gözüküyor.
Evet, e, şimdi <laughs> ikinci aşamadayız. Anneannem şu anda yok, o yüzden ben konuşuyorum. Birincisinde e, döktüm, sildim bir güzel, duruladım. Şu anda bir defa daha sileceğim. Sonra şu e, duvarları sileceğiz. Oralar da bayağı yağlanmış. Evet. Şimdi sileyim. Bayağı bir yağ var. Güzelce çıkarmaya çalışıyorum artık olduğu kadar yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. E, ben sildim, duruladım güzel bir şekilde. Burası full bitti yani, tamamlandı artık. Gayet temiz oldu ilk haline göre. Gerçekten çok fark var aralarında. E, şimdi bu duvarları falan sileceğim. Buralarda da gördüğünüz gibi bayağı bir pis yani. <laughs> Bayağı bir kirlenmiş. Evet, şimdi burayı silelim. Bu arada <laughs> cifi süngerin üzerine döktüm.
Evet arkadaşlar, önceki haline bak ocağımızın. Şu anki haline bakın, temizledi. Torunum eline sağlık. Teşekkür ederim temizlediği için.
Rica ederim.
Çok güzel temizledi. Temizliğimiz bugün burada bitmiştir. Üstünü de takalım.
Duvarları da sildim ben.
Evet, duvarları da silmiş. Eline sağlık. Çok da güzel olmuş.
Bu kadar arkadaşlar. Bugünkü ocak temizliğimiz bitmiş durumdadır. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.